Merhaba arkadaşlar, Songül'ün Tatlı Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle harika kıyır kıyır kurabiyeler yapacağız. Şöyle ağzınızda dağılan muhteşem kurabiyeler hazırlayacağız. Videoyu sonuna kadar dikkatlice takip edip izledikten sonra beğenilerinizi bırakırsanız, yorumlarınızda, eleştirilerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz. Aşağıda teşekkürler butonundan destek olmak isteyenler de destek olursa çok mutlu olurum. Hadi hep birlikte bu harika kurabiyelerin yapım aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle tarifime başlıyorum. Yoğurma kabıma yüz yirmi beş gram margarin koydum. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Çok daha güzel olur. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Bir kaşık kadar altında bırakacağım arkadaşlar. Onu daha sonra kullanacağım. Şöyle bir kaşık kadar altında bıraktım. Hemen şöyle bir adet yumurta kırıyorum üzerine. Şöyle bir su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Ve şimdi hemen şöyle önce bir yağımı, yumurtamı ve pudra şekerimi şöyle bir elimle yoğuracağım. Şöyle margarini daha önceden çıkardım. Oda ısısında beklettim. Hemen şöyle bir yoğuracağım. Evet, şöyle şu kıvama gelene kadar margarini, yumurtayı ve şekeri güzelce yoğurdum. Şöyle iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Şöyle nişastayla biraz yoğuracağım. Hemen şöyle ununu da şöyle bir bardak ekliyorum. Yaklaşık iki buçuk su bardağı ekleyeceğim. Hemen şöyle bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum. Ve şöyle hemen yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamurumu şöyle yoğurdum. Şu şekilde. Şöyle üçte bir parçasını alacağım. Şu kadar bir kısmını. Diğer kısmını bırakıyorum. Bunu hemen şöyle yoğurma kabıma alacağım. Şöyle yoğurma kabıma aldığım parçayı şöyle elimle biraz açıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı sıvı yağ bırakmıştık bardağımızda. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı da içerisine kakao koyuyorum. Şöyle yağımla bir karıştırıyorum.
Bunu da hamurumun üzerine dökeceğim. Yağla karıştırmamın sebebi hani e, kakao hamurumuzu kurutmasın diye. Hemen şöyle hamurumun üzerine döküyorum. Ve hemen şöyle hamurumu yoğuruyorum. Evet, şöyle kakaolu hamurumu da yoğurdum. Hemen şöyle e, cevizden biraz küçük parçalar halinde koparacağım. Şu şekilde yuvarlayacağım arkadaşlar. Önce bunları bir yuvarlayacağım şöyle. Şöyle jelatinimin üzerine koyuyorum. Diğerini de şöyle üzerini kapattım. Kurumaması için. Hemen bunları böyle yuvarlayacağım, hazırlayacağım. Sizler bu kakaolu kısmının içine ceviz, fındık, sevdiğiniz herhangi bir kuru yemiş de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. O tamamen sizin damak zevkinize kalmış artık. Ben bugün sade yaptım. Evet, şöyle kakaolu olanları hemen şöyle yuvarladım. Şöyle sade olan kısmından hemen şöyle bir parça alacağım. Şöyle elimin içinde yuvarlıyorum. Şöyle biraz açıyorum. Avucumun içinde. Hemen şöyle bir tane kakaodan koyup kapatıyorum. Şu şekilde tekrar avucumda yuvarlıyorum. Şöyle çeviriyorum. Şöyle bıçağımla şöyle kesiyorum. Evet, bu şekilde tepsime diziyorum arkadaşlar. Bir tane daha göstermek istiyorum. Şöyle. Şöyle alayım biraz daha.
Şöyle koyuyorum içine. Kapatıyorum güzelce. Tekrar şöyle bir elimde yuvarlıyorum. Şöyle kapattığım kısmı alta getireceğim. Şöyle güzelce bıçakla kesiyorum. Çizik yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle tamamen görmüş olduğunuz gibi tamamen kesiyorum. Bir tane daha gösterip artık diğerlerini yapmaya devam edeceğim. Evet. Şimdi diğerlerini de yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet, şöyle kurabiyelerimin hepsini yaptım. Şöyle bir tepsi kurabiye çıktı arkadaşlar. Şimdi fırınımı yaktım. yüz seksen beş derecelik fırında bir on beş dakika şöyle pembeleşene kadar güzelce böyle katlarda açılana kadar pişireceğim arkadaşlar. Şöyle fırından yeni çıkardım arkadaşlar. Hepsi çiçek gibi açılmış. Çok güzel duruyorlar. Biraz soğuduktan sonra hemen şöyle servis edeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle kurabiyelerimi aldım tabağıma. Çok az şöyle pudra şekeri serpeceğim. Çok az. Böyle çok böyle e, pudra şekerini bulamayacağım. Şöyle üzerinde bir renk olsun diye. Şu şekilde. Gerçekten çiçek gibi açıldı. Çok şahane oldu. Şöyle çok az da pudra şekeri serpiyorum. Evet, bu kadarı yeterli. Evet, şöyle pudra şekeri de serptim. Bir tanesinin şöyle sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten harika oldular.
Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya beğeni bırakmayı, yorumlarınızda yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.